Hasbihal video serimizin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzun konuğu Bünyamin ve Memiş karakteriyle tanıdığımız ViaLoca. Kendisine videoya katılıp içeri üretmemize yardımcı olduğu için teşekkür ederiz. Ayrıca kayıtı yapmamıza yardımcı olduğu için Lumos'a da teşekkürler. Yeni sezonda bizi neler bekliyor?
Yeni sezonda bizleri neler beklediği hakkında aslında benim konuşmam çok doğru olmaz. Çünkü bir fiil aktif çalışmaların içinde bulunduğum için söyleyeceklerim yanlış anlaşılabilir. Ama bir oyuncu gözünden bakarsam bıraktığımız yerdeki eğlenceye, güzel ortama devam etmeyi bekliyorum. Sıkıntısız, insanların birbirini yanlış anlamadığı, amacın sadece rol yapmak olduğu güzel bir sezona giriyoruz umarım.
P D gibi hastaneye de modlu araçlar eklenecek mi? Hastane tarafında bulunan eksikler nelerdir?
Şimdi sorunun sonundan başlamak istiyorum. iki bin on dokuz yılından beri bir fiil hastanede bulunduğum için hastanenin eksikleri çok fazla. Ya bunu artık söylememde bir sakınca yoktur ama oldum olası bir skriptsel olarak geri kalmışlığımız vardı. Bunların çözüleceğini ya da çözüldüğünü umuyorum diyelim. Bir sıkıntı yok. Onun dışında modlu araç beklentimiz çok fazla yok bizim. Çünkü bizde roller genelde araçla değil, hastayı hastaneye getirdiğimizde başlıyor. Ama bir iki üç tane ufak modlu araç girişimimiz var diyebilirim. Spoiler sayılmazsa.
Anladım.
Beta veya ilk dönemde senin aklında kalan en zevk aldığın rol neydi?
Şimdi beta dönemi dediğimiz o iki üç aylık kısacık bir süreç ve benim hayatımla ilgili oyuna çok adapte olmadığım da bir dönemde çok fazla eğlendiğim ya da şu rolü hatırlıyorum dediğim bir rol yok. Zaten genel olarak sıkıntılı bir süreçti birçoğumuz için. Ama ilk sezonda tamamen doğaçlama geliştiği için Saruhan'ı ilk tedavi ettiğim rol benim Eightborn'da en sevdiğim rol olabilir. Çünkü gerçekten hiçbir bilgim yoktu nasıl bir rol ortamına gireceğime ve girdiğim ilk ciddi roldü. Hem heyecanlı hem çok keyifliydi. Uzun da sürmüştü. Ama birçok şeye alışmam için vesile oldu.
Anladım.
Sunucuya yeni girecek, yeni başvuracak arkadaşlar nelere dikkat etmeli?
Yani yeni başlayacak arkadaşlar aslında nelere dikkat etmeleri gerektiğini bizden daha iyi biliyordur. Sonuçta biz uzun bir süredir bu sunucunun içerisindeyiz ve rol yapıyoruz. Yani five M'de roleplay'de aslında Türkiye'de artık kökü olan bir oyun türü. Genel rol kurallarına hakim olsunlar. Rol yapmanın ne demek olduğunu, gerçekle oyunun arasındaki ince çizgiyi kavrayabildikleri noktada gayet keyifli bir şekilde sıkıntısız bir başvuru süreci yaşayacaklarını düşünüyorum.
Anladım.
Wipe geldikten sonra ne yapacaksın? Bünyamin ve Memiş'in bir sonu olacak mı?
Ya Bünyamin ve Memiş'in mutlaka bir sonu olacak. Bünyamin ne kadar göz önünde olsa da Memiş'in de aslında background'da çok ciddi bir illegal geçmişi var. Bir son yazmam gerekirse hangisine yazarım ben de bilmiyorum. İnan daha karar vermedim bu ara. Çok düşünme fırsatım da olmadı. Yeni sezonda mutlaka hastanede oynayacağım aktif bir karakterim bulunacak. Onun yanı sıra bir ufak çıtırından eğlenceli bir karakter planlarım da var. Ama zaman gösterir.
Anladım. Ee,
Ee, tabii ki çalışmalar için bilgi vermeyeceksin fakat en azından çalışmalar verimli ilerliyor mu?
Yani çalışmalar benim gözümden bakılırsa oldukça verimli geçiyor. Kime ne görev verildiyse bir şekilde altından kalkıyor ve aksaklıklar yaşasak da zaman zaman gayet keyifli ve verimli geçiyor. İçinde bulunduğum için de gayet mutluyum. İşler çıtırında, bir sorunumuz yok.
anladım.
Rol içinde kullanılan tıbbi terimlere daha önceden çalıştığın oluyor mu?
Yani birkaç spesifik rolde evet öncesinden girip nasıl terimler kullanabilirim diye baktığım oldu ama olan doktor rolünde dediğim gibi doktor ve sağlıkçı bir ailenin içinde yetiştiğim için çok da araştırma yapmama gerek kalmadı. Hep kulak aşinalığım olan şeylerdi.
Ee, son olarak buradan eightborn izleyicilerine veya yönetimine ne söylemek istersin?
Yönetime söyleyebileceğim tek şey, çok uzun süredir bu sunucunun bir parçasıyım ben de ve teşekkür edebilirim. Çünkü çok fazla eğlendik, çok fazla vakit geçirdik birlikte. Onlar da ellerinden geldiğince en iyi şekilde bize bir imkan sunmaya çalıştılar. Öncelikle teşekkürlerimi sunayım yönetim ekibine. İzleyicilere de söylemek istediğim tek şey, sunucu açıldığında herkeste bir heyecan olacak. Oyuncular tarafında bizde de mutlaka olacak. Yani eski sıkıntıları tekrar yaşamayacağımız, izleyenin sonunu merak ederek bir hikayeyi takip ettiği, çok da hikayelere müdahil olmaya çalışmadan tadını çıkararak takip ettikleri sürece hep birlikte eğleneceğimize inanıyorum.
Anladım. Teşekkür ederim.
Oyuncu, izleyici, herkes için güzel bir sezon olacaktır.
Tekrardan teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek.